Merhabalar arkadaşlar, herkese iyi pazarlar diliyorum. Şimdi bu haftaki hem listemizde zaten biliyorsunuz bir süredir bir hareket yapmasını beklediğimiz bir Smart vardı. Smart'ın buradaki grafiğe göre aşağı doğru düşmesi durumunun olabileceğini söylemiştik. Buradaki daralmayla şu endeksteki hızlı geri gelmeden dolayı biliyorsunuz burada epey bozmuştu grafiğini. Şimdi hisse ondan geriye geldi. Geri sekti ve 8.90 üzerine atarak 8.95 kapattı. Buradaki düşeni herhalde aşağı yukarı kırdı diye yorumlayabiliriz. Hissenin öncelikle brütte olduğunu bir söyleyeyim. Bir yazılım şirketi Smart. Epeydir takibini yapıyoruz. Buralardaki bu hareketler arasında benzerlikler kurmuştuk biliyorsunuz. Uzun bir süredir buradaki bu Fibo desteğinin üzerine atmaya çalışıyordu kendisini. Direnç olarak duruyordu Fibo. Artık üzerine çıktık. Aynı zamanda buradaki düşenimizi de kırmış bulunuyoruz. O yüzden hisseyi artık bu hafta biraz kendisinden bir şeyler bekleyeceğiz. Hele yarın endeks güzel açılırsa, yani bu hafta yine endeks ağır ağır da olsa güzel güzel giderse sakin sakin Smart'tan da bir şeyler bekleyeceğiz artık. Arkadaş 8.90'ın üzerine çıkmış, 8.95'te kapatmış. Tabii ki şu an sadece bir gün oldu bu kırılım başladığından beri. Buradaki kırılım bak görüyorsunuz. O yüzden böyle hemen çok fazla acele de etmemek lazım ama artık sanki niyeti arkadaşım biraz güzel gibi duruyor. Çünkü dediğim gibi epeydir zaten kırmaya çalıştığı bir aralıktı. Şurayı görüyorsunuz. Smart'ın şöyle biraz hikayesine bakalım önceden. Arkadaşlar bu Mart öncesinde hissemiz 12 civarlarında falandı. Orada 3'te 1'lik fiyata kadar düştü. Ondan sonra hızlı bir şekilde geri geldi. Tekrar bakın burada Fibonacci'lerine uya uya desteklerine, dirençlerine geldi gitti. Burada bir trendimiz oluşmuştu. Bakın şu nokta özellikle çok önemli. Şimdi kırılım gördüğümüz gibi hemen saldırmamak için aslında çok güzel noktalar bunlar ders olarak. Çünkü bakın görüyorsunuz burada trendi kırmasına rağmen üzerinde hem kalamamış hem işte ciddi satışlar gelmiş etmiş. Fibo'nun üzerine atamamış kırdıktan sonra aslında ondan kaynaklı bir düşüş. Düşüşten sonra burada acayip bir sıkışma. Şuradaki o sıkışma. Ondan sonra bakın burada bir deneme gibi bir şey var. Görüyor musunuz bunu? Şurayı bakın.
Bu yüzden hemen kırdı diye saldırmamak gerekiyor. Şöyle bir iki gün falan görmek gerekiyor bazen. Buradan ondan sonra Fibo'sundan da desteğini alıp en son roketi vurmuştu. %30, %40 civarında falan gitmiş olması lazım buradan. Oradan beri de düşen konumunda gidiyoruz. Buradaki büyük düşen hala kırılmış şekilde. Zaten o artık uzak yerlere doğru gitti. Yani umarım onlara ihtiyacı falan kalmaz hissenin. Şuradan gelen bir trendimiz vardı. O trende bakıyoruz. Böyle bir sıkışmamız vardı o noktada da. Arkadaşlar durum aslına bakarsanız bundan ibaret. Yani bu endeks düşmesi olmasaydı şuradaki aslında şöyle bir alanımız vardı bizim. Yani çok böyle şey milimlik çizmiyorum sadece göstermek için. Yani sıkışmanın aslında sonuna doğru geliyorduk her türlü ve şu anda kırılımın olmuş olması yüksek bir ihtimal. Yani olmamasına göre yüksek bir ihtimal. En azından öyle söyleyeyim. 8.90 Smart için önemli. Bunun üzerinde kapatması lazım sürekli. Ki güzel bir görüntüsü olsun. Buradaki bakın tekrar bir fibolardı vesaireydi. Sadece şurada daha önce geldiği noktalara bile gitmek istese aslında epey bir uzaklık var o noktadan. Şöyle 11 üzerine doğru çıkarsak da bu noktalara doğru belki göz kırpmaya başlayabiliriz. Smart'ın görünümü o açıdan güzel arkadaşlar. Takip etmemizin sebebi de oydu zaten kendisini. Daha şöyle bir şey görür gibi oldum ama dur bakalım. Ver bakayım bir magneti. Evet, böyle bir çizgi varmış. Burada bir tane daha trend direncimiz oluştu. Şuradan değil de şuradan çeksek de aynı şey olur arkadaşlar. Çok önemli değil orası. Bakın teması görün. Şuradan bir bura, iki bura. Şurada var bakın. Burayı tekrar tekrar çizmeyeyim diye. Döndüğü yer de orası olmuş. İki defa bakın gördünüz mü çizginin nasıl güzel çalıştığını. Böyle çizgileri arayacaksınız arkadaşlar. Sadece Fibo'yla olmaz. Ya olur ama yine de yardımcı, kılavuz olması için böyle ne kadar kaynak bulursanız o kadar iyidir. İndikatörler de aynı şekilde. Mesela burada bakınca RSI'ya şöyle aşağı doğru bir kafa çevirmiş duruyor ama göreceğiz niyeti iyi mi kötü mü bu hafta. Şimdi geri gelelim buraya. 8.90 dediğim gibi en önemli rakamımızdı. Şu ikisini artık silebiliriz. Onlarla işimiz umarım kalmamıştır. Bakın burada belki bir sürünme hareketi falan yapabilir Fibo'nun altına doğru atarsa. Yani umarım artık yapmaz. Buradaki trendi kıramamışız arkadaşlar. Onun da değeri işte yaklaşık olarak 9.25 diyelim. İlk 1-2 gün için en azından. Daha şöyle bir de günlük de açayım mı bu grafiği ben?
Bakın gördünüz mü? Daha böyle kırılımın tam olması için şurada da bir gün daha geçirmemiz lazım. Artık böyle tam hani güzelleşiyor diyebilmek için. Buradaki bu 9.25'in üzerine doğru bir atarsa kendisini zaten demek ki buradaki trendi de kırmak istiyor diye yorumlarız. Öyle bir durumda ilk direncimiz 10 bölgesi arkadaşlar. Yani kemiksiz bir 10. Buradaki direncimiz olacak. Şu anda bulunduğumuz yerden bile oraya epey bir yolumuz var. Dediğim gibi şu 8.90'a tutunduğundan bir emin olalım. Şöyle 1-2 gün daha görüp eğer çok hareket etmezse yukarı aşağı ona göre. Buralarda yatay bile dursa yeter yani şu anda. Bu 8.90'ın altına gitmediğimiz sürece Smart'ta öyle çok korkulacak bir durum yoktur. Hatta dediğim gibi artık beklediğimiz yerlere birazcık hareket yapmasını isteriz. Şu anda bulunduğu yerlerden. Hisseyi ona göre inceliyoruz, ona göre bakıyoruz. Bu alanları bir kırabilse zaten aslında şu anda en zor yerlerinden birinde. Şeye benziyor açıdan kilere birazcık. Bu kısa aralıklardaki o yataylardı, işte trendlerdi, bunları bir kırabilse aslında daha rahat bir şekilde hareket edecektir hisse. Çünkü bakın uzun süren bir düşme vardı. Düşmeden sonra fazla çıldırdı. Fazla çıldırdıktan sonra yine düşen ve yataya bağladı kendisini. Şimdi tekrardan böyle bir yataya doğru ya da yeniden yukarıya doğru bir hareketlenme bekleyeceğiz arkadaşlar. Dediğim şey aynı aslına bakarsan. 8.90'ın üzerinde olduğumuz sürece sıkıntı yok. Şu anda bir gün olduğu için sadece üzerinde bir gün geçirdiği için çok böyle %100 emin konuşmamak lazım. Bir gün daha geçirsin, iki gün daha geçirsin mesela. Pazartesi salı da buranın üzerindeyse tamam o zaman güzel görünüyor deriz. Ama bu pazartesi salıdaki hareketlere de bağlı tabii ki. Belki ise aşağı doğru geri gelecektir. Belki yukarıya doğru çatır çatır gitmeye çalışacaktır. Buradaki trendi de kırıp şu 9.25'teki trendi de kırarsa zaten demek ki biraz daha böyle hızlı hareket edecek diye yorumlarız. Ama dediğim gibi kapanış görmeden böyle 1-2 dakikalık hareketleri ve küçük hareket sekanslarıyla gaza gelmek brütteki hisseler için çok tehlikelidir. O yüzden dikkat edin yani. Onu söylemiş olayım. Smart'la alakalı durumumuz bu. Yazılım şirketi olduğunu söylemiştim. Yazılım şirketleri severiz arkadaşlar. Yani genel manada şimdi bu pandemide de zaten en az etkilenen iş kollarından birisi, sektörlerden birisi. Uzaktan çalışmaya çok elverişli olduğu için. Smart o manada da güzel. Dediğim gibi buradaki sıkışma aslında en güzeliydi ama yani şurası mesela bu hisse için ders niteliğinde bir şeydir arkadaşlar. Şu nokta.
Şimdi buradaki hareketleri zamanında görmüş olan birisi için böyle bir kırılım olacağı, yani bu boyutta olmasa bile insanın aklına gelirdi. Ama mesela şuradaki hareketlerde hakikaten ders niteliğinde. Niye? Çıktı kırdı zannediyorsunuz. Bakın Fibo'yu kıramayınca ne olmuş? Ta nereden nereye düşmüş yani hisse. Az buz bir düşüşte değil. Burada %16'ya yakın düşüş var. Öyle diyelim. Güzel görünüyor. Bir süredir takibini yapıyoruz zaten. Listelerimizde ya yedekte oluyordu ya aslarda oluyordu. Biliyorsunuz ki Smart. Artık bakacağız ne yapmak istediğine. Şurada bir kırar gibi olurken zaten endeks maalesef geldi bozdu. Şu anda tekrar kurtarıyor gibi kendisini. Hakikaten kurtarabilmiş mi onu göreceğiz. Şurada çok miniğinden bir formasyon olduğundan bahsedebiliriz. Bunun derinliği kadar yukarıya hedefli. O da tahminen zaten bunun üzerine çıkıyordur. Bunun üzerine çıkarsa zaten zor alanı birazcık geçmiş oluruz. Böyle demiş olayım. Listemizdeki yerini koruyacak Smart arkadaşlar. Bakın bu listedeki hisseler, burada bir iki tane yeni eklenti var. Yeni çıkanlar edenler var. Son halini akşam paylaşacağım bir videoda zaten. Buradaki hisseleri zaten özetlerde vesaire inceliyoruz. Ayrıca sormanıza gerek yok bana. Eğer ihtiyaç görürsem zaten birinden birinin incelenmesi gerektiğine ayrıca bakıyoruz. Video hazırlıyoruz onlara. Böyle demiş olayım. Smart güzel görünüyor. Listede yerini koruyacak arkadaşlar. Yani sonunda şu beklediğimiz 8.90 muhabbeti artık bir bitti. Yani umarım kalıcı olarak bitmiştir. Sadece bir günlük bir şey değildir. Artık önüne bakar biraz hisse. Böyle yan yan aşağı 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 fitil etti yani insanlara. Böyle demiş olalım arkadaşlar. Herkese iyi pazarlar diliyorum. Görüşmek üzere.